İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun talimatıyla 81 ilde gerçekleştirilen koronavirüs denetimi Mersin'de de Vali Ali İhsan Su'yla il protokolünün katılımıyla yapıldı. Vali Su ve beraberindekiler Çamlıbel Balıkçı Barınağı'yla bir alışveriş merkezinde gerçekleştirilen denetimlerde vatandaşları tek tek uyardı.
Tamam arkadaşlar. Şöyle bak. Ver bakalım. Bak bunlara dikkat edelim. Evet, kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet bak aferin, çok güzel vatandaşlarımız. Maske önemli, mesafe önemli. Evet. Mümkün mertebe 33'e de dikkat edelim. Evet. Şöyle siz bak bir geriye daha geçseniz daha belki uygun olabilir.
Burada müşteri var.
Ha, tamam yani daha böyle şey yapalım. Mümkün mertebe. Bugün ülkemiz genelinde olduğu gibi ilimiz özelinde de tüm birimlerimizle pandemiyle ilgili özellikle maske, mesafe ve hijyen kurallarında efendim uyumu artırmak, efendim bu anlamda vatandaşın bilinçlenmesini sağlamak için bir çalışma bizim ilimizde de yürütüyoruz. Bugün bu anlamda işte tüm birimlerimiz sahada efendim denetlemeleri yapıyoruz. Vatandaşlarımızı ikaz ediyoruz. Farkındalığı artırmaya çalışıyoruz. Genel itibariyle uyuyorlar. Biz de memnuniyet verici. İşte sizlerle beraber birkaç minibüsümüzü, toplu taşıma aracımızı durdurduk. Hepsinde de vatandaşlarımız efendim koltuk oturumundan tutun da efendim maske takımına uymuşlar. Bu güzel bir şey.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüse karşı önlemlerin Türkiye'de azaltılmasının ardından vaka sayısında her geçen gün artış yaşanıyor. Mersin Tabip Odası Başkanı Mehmet Antmen, hastanelerde tedavi görenlerin sayısının her geçen gün arttığına dikkat çekerek, ilerleyen günlerde özel hastanelerin yeniden pandemi hastanesine dönüştürülebileceğini söyledi.
Bugün buraya toplanmamızın nedeni gerek ülkemizde gerek şehrimizdeki Covid-19 pandemisine yönelik olarak açıklamalar yapmaktır. Dün bildiğiniz gibi biri Diyarbakır'da, biri de Kahramanmaraş'ta olmak üzere iki doktor arkadaşımızı kaybettik. Bu mücadelede gerek doktorlar gerek diğer sağlıkçı arkadaşlar hep en önde savaşıyorlar ama bugüne kadar hani Ne istediler de vermedik dedikleri bir gündem içerisindeyiz ne yazık ki. Bu anlamda bu basın açıklamamızı özellikle bu mücadelede kaybettiğimiz tüm sağlıkçı arkadaşlarımıza ithaf ediyoruz. Alkışlar 3 gün, ölümler sürekli. Ülkemiz ve dünya çok ciddi bir pandemi süreciyle karşı karşıya. Dünya genelinde 18 milyon vaka ve 700 bin ölüm. Türkiye genelinde ise 230 bin vaka ve 5 bini aşan ölüm ile karşı karşıya kalınan bu salgında sağlık çalışanlarının gösterdiği özveriyi, çalışma azmini ve canlarını ortaya koyarak bu pandemiyle mücadelelerini görmemek, emeklerinin karşılığını vermemek, özlük ve ekonomik haklarını gasp etmek, iktidar ve Sağlık Bakanlığı'nın bir alışkanlığı oldu. İktidar ve Sağlık Bakanlığı'nın erken ve hızlıca uygulamaya koyduğu normalleşme süreciyle vakaların hızlıca artmasına, pandeminin kontrolden çıkma noktasına gelmesine neden olmuştur. Bu yanlış uygulamaların sonucu 26'sı doktor olmak üzere 52 sağlık çalışanı yaşamını kaybetmiştir. Bilim yuvası olması gereken tıp fakülteleri sağlıkta dönüşüm programı ile bilim ve eğitime değil, performans üretmeye yönelik bir konuma zorlanmıştır. Asli görevi koruyucu hekimlik olan aile sağlığı merkezleri iş yoğunluğu ve personel eksikliği nedeniyle koruyucu hekimlik görevini tam anlamıyla yerine getirememektedir. Şehir ve devlet hastaneleri sağlık hizmetine yönelik aşırı talep nedeniyle hem angarya çalışmaya tabi tutulmakta hem de performans üretmedikleri gerekçesiyle hak ettikleri maaşı alamamaktadırlar. Yorulan ve yıpranan çalışanlara uygun sürelerde dinlenebilme olanağı sağlanmalıdır. Bizler sağlık örgütleri olarak, sağlık hizmetinin bir bütün olarak sağlık çalışanlarının görev paylaşımı ve işbirliğiyle yürütüldüğünü biliyoruz. Ekip üyelerinin sorumlulukları birbirinden daha önemli sayılamayacağı gibi her biri ekibin olmazsa olmazları ve birbirinin tamamlayıcısıdırlar. Bu nedenle ek ödeme adaletsizliğine dair de belirttiğimiz gibi sağlık emekçilerin asıl talebi 3 ay sürecek adaletsiz ek ödeme değil, güvenceli çalışma ve güvenli gelecek için, insanca yaşam için temel ücret artışıdır.
Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere Sağlık Müdürlüğü ve hastane idarelerinin de taleplerimizi duymalarını ve acilen çözüm üretmelerini, aksi takdirde sağlık emekçilerinin haklı talepleri için mücadele yükselteceklerini kamuoyu ile paylaşıyoruz.
Mersin'de Kadın Platformu öncülüğünde bir araya gelen kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması talebiyle eylem yaptı. İnönü Mahallesi Kuşumato Sokağı'nda bir araya gelerek Özgecan Aslan Meydanı'na kadar yürümek isteyen kadınlara polis izin vermedi. Yapılan görüşmeler sonucunda kadınlara İnönü Parkı'na kadar yürümelerine izin verildi. Çevik kuvvet eşliğinde yürüyen kadınlar, İstanbul Sözleşmesi mor çizgimizdir, vazgeçmiyoruz şeklinde pankart açarak çeşitli sloganlar attı. Kadın Platformu adına açıklama yapan Zübeyde Akpınar, kadına yönelik şiddet her gün arttığı halde İstanbul Sözleşmesi'nin etkin şekilde uygulanmasını değil, kaldırılmasını gündeme getirenler bu cinayetlerin suç ortağıdır dedi.
Haklarımızdan vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi uygulansın. Bu ülkede her gün kadınlar katlediliyor. Erkek şiddetiyle aramızdan ayrılan kadınların isimlerini ezbere sayıyoruz. Eğer İstanbul Sözleşmesi uygulansaydı hayatta olabilirlerdi. Hayatlarımız için İstanbul Sözleşmesi uygulansın diyoruz. 2011 yılında kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadele hakkındaki Avrupa Konseyi Sözleşmesi'ni, diğer adıyla İstanbul Sözleşmesi'ni ilk imzalayan ülke Türkiye olmuştu. 1 Ağustos 2014'te yürürlüğe giren İstanbul Sözleşmesi'nin 6. yılında ise iktidar 2011 yılında kendi imzaladığı sözleşmeden çekilmeyi konuşuyor. 6 yılda kadın cinayetlerinde, kadına yönelik şiddette bu kadar artış olduğu halde sözleşmenin etkin şekilde uygulanmasını değil, kaldırılmasını gündeme getirmek, devletin o gün kadınlara vermiş olduğu şiddeti önleme, şiddete maruz kalanları koruma, failleri gerektiği şekilde cezalandırma sözünden vazgeçtiğini göstermektedir. İstanbul Sözleşmesi etkin bir biçimde uygulanmadığı için her yıl yüzlerce kadın şikayet etmesine, karakola başvurmasına rağmen öldürülüyor.
İçişleri Bakanlığı'nın 2014-2019 yılları arasındaki verisine göre devlet koruması altındayken o 94 kadın yakını erkekler tarafından öldürüldü. Şiddete karşı etkin soruşturma yürütülmüş olsaydı o 94 kadın belki de yaşıyor olacaktı. Kadına yönelik şiddet her gün arttığı halde İstanbul Sözleşmesi'nin etkin şekilde uygulanmasını değil kaldırılmasını gündeme getirenler bu cinayetlerin suç ortağıdır. Her gün uğradığımız şiddetin failidir. İstanbul Sözleşmesi'ne ilişkin karalama kampanyalarına göz yumanlar, bizzat bu kampanyalara sözcülük yapar hale gelenler, kadınların, LGBT'lerin, göçmenlerin, mültecilerin, engellilerin, yaşlıların, çocukların haklarını tarikat ve cemaat çevreleriyle pazarlık konusu haline getirenler, kadın cinayetlerinin, nefret cinayetlerinin, çocuk istismarlarının, göçmen ve mülteci kadınlara dönük saldırıların suç ortağıdır. Biz kadınlar yaşamak istiyoruz.
Mersin'in Erdemli ilçesinde meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Kaza Erdemli Ayrancı Karayolu üzerinde Karaman-Mersin istikametinde meydana geldi. Enver U yönetimindeki kamyonet, iddiaya göre keskin virajda yola dökülen mazot sebebiyle kontrolden çıktı. Kamyonet önce yamaca çarptı, ardından da şarampole devrildi. Kazada araç içindeki sürücü Enver U ile yanındaki yolculuk eden Fatma U, yoldan geçen vatandaşların yardımıyla aracın içinden çıkarıldı. İki yaralı da kaza yerine çağrılan 112 ekibinin müdahalesinin ardından tedavileri yapılmak üzere ambulansla Erdemli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Şurada mazot dökülmüş elle, fren tutmamış. Kaymış bura, devirmiş adam.
Mersin'in Tarsus ilçesinde bir araçta yapılan aramada 1730 paket gümrük kaçağı sigara ele geçirildi. İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre bir istihbaratı değerlendiren ekipler Dadalı ile Akgedik mahalleleri arasındaki otoyolda durdurdukları bir araçta arama yaptı. Sürücünün üzerinde ve araç içerisinde yapılan aramada 1730 paket gümrük kaçağı sigara ele geçirilirken şüpheli şahıs adli makamlarca alınan ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Öte yandan jandarma ekiplerinin Merkez Mezitli ilçesi Fındıkpınarı mahallesinde bir şahsın evinde yaptığı aramada ise 85 gram kubar esrarla evinin bahçesinde ekili halde 47 kök kenevir bitkisi ele geçirildi. Olayla ilgili gözaltına alınan iki şüpheliden biri tutuklandı, diğeri tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.